Merhabalar arkadaşlar. Haftaya genel bakışımızda 28 Temmuz haftasını anlatıyorum. 28 Temmuz 3 Ağustos gündemimiz neler olacak? Öncelikle yeni ayın etkisi hala devam ediyor ve tabii ki en önemlisi Merkür'ün retrosu hala devam ediyor. O yüzden bu haftada yeni başlangıçlar, değişimler yapmaktan uzak durmamız gerekiyor. Ama bu haftanın ana gündeminde Venüs'ümüz var. Çünkü Venüs burç değiştiriyor. Venüs Perşembe günü itibariyle Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Venüs'ün Yengeç burcuna geçiş yapmasıyla birlikte Venüs nedir? Öncelikle onu söyleyelim. Aşk, keyif ve para ile ilgili olan gezegenimiz. Venüs'ün yengeçe geçişiyle birlikte artık bütün Venüsyen etkileri yengeç doğasında yaşamaya başlayacağımız bir döneme giriyoruz. Venüs'ün yengeçteki etkisi daha çok ilişkilerimizde daha anaç, daha fedakar, daha verici olan ve daha çok koruma, kollama güdüsüyle birlikte hareket edeceğimizi gösteriyor. Tüm ilişkilerimizde, özel hayatımızda ya da sosyal hayatımızdaki ilişkilerimizde yengeç moduna, yengeç misyonunu yüklenmeye başlayacağız. Daha duygusal olacağız, daha duygusal kararlar verme eğiliminde olmuş olacağız Venüs'ün yengeç döneminde ve hatta daha çok keyif aldığımız konular sevdiğimiz insanlar ve ailemizle birlikte vakit geçirmektir. Aile ya da aile yerine koyduğumuz herkesle, yani sevdiklerimizle birlikte olmak, birlikte vakit geçirmek çok daha keyifli olmuş olacak bu dönem içerisinde. Tabii ki bir de Venüs'ün para ilişkisi de var. Bu dönem harcamalar, ödemeler biraz daha böyle keyifle ilgili konularda olabilir. Harcamalara dikkat etmemiz gereken bir haftaya giriş yapıyoruz. Aynı zamanda finansal konular ve piyasalarla da ilgili olduğu için fiyatlarla ilgili, spekülatif konularla ilgili ani değişimleri getirebilir. Ancak Venüs'ün bu hafta yengeçe geçer geçmez çok önemli bir etkisi var. Satürn ve Neptün'le zor bir açıyla başlıyor Venüs yengeç geçişini. Bu da ilk geçiş anı itibariyle, yani cuma ve hafta sonu stresli zaman dilimlerini tetikleyebilir. Venüs'ün Neptün ile zorlu açı yapıyor olmuş olması aşk ve para ile ilgili konularda demiştik Venüs'e. Neptün de daha böyle sis ve pustur. Bir şeyleri net görememektir. İşte bu zorlu açının etkisi ilişkilerde aldatılma, kandırılma, hayal kırıklığı etkilerini tetikleyebilir. İlişkilerde netlik getirecektir ama neyi görmemiz gerekiyorsa da bunu görmemizi sağlayacak bir açı etkisine giriyoruz. İyiyse iyi, kötüyse kötü ama ilişkilerde netlik zamanı. Aynı zamanda finansal konularda da Cuma günü itibariyle risk almaktan uzak durmalıyız. Çünkü Neptün'ün etkisi hayal kırıklıklarını finansal konularda da getirebilir. Ayrıca estetik ve güzellik Konuları, işlemleri içinde bu hafta sonu uygun bir zaman dilimi değil öncesinde söyleyelim. Hatta önemli görüşmeler, önemli imzalar, anlaşmalar, resmi işler için de yine bu dönem uygun değil arkadaşlar. 11 Ağustos Merkür Retro bitimi olduktan sonra artık imza, anlaşma, sözleşme sürecini hayatınıza alıp başlatabilirsiniz.